Hepinize merhaba. Bugün Melon'un gizli başarımını göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İstediğiniz yeri seçin. Melon'un kanalı var, oradan bir tane videosunda gördüm, bize bilgi veriyor her ta nokta ben de bu sırları çözeceğim. Göstereceğim. Video açıklamada link var yani. Bu bir video sürdü, ben de oyunda niyeceğim. Oluyor ve başarım verecek. Ben başarımı aldım. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Virüs iğnesini alın, yani istediğiniz iğneyi alın. Su tabancasının su doldurduğumuz yere sokun. Herhalde bu video ilk ben çekiyorum. Herhangi bir iğneden oluyor. Su siyah nokta herhalde düzeltilir. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olup beğenirseniz yeni güncellemenin gizli başarımlarını göstermek için beş beğeni gelsin. Hadi bay.